Bir insan ne iş yaparsa yapsın, ne kadar çok para kazanırsa kazansın,
Hı hı. Hı hı.
eğer kendi başarı hikayesini yazmazsa mutlu olamaz dedim. Yani buradan bir süresiz nafaka ile ilgili de benim düşüncem açıkçası hep şuydu. Dedim ki burada İlknur Birsel'de selam göndermek istiyorum. BİA Platformu Başkanı.
Hı hı.
Yani o da çok önemli maddeler işte şunlar şunlar olmalıdır diye yazdı ama ben size o polemiği o şeye sokmak istemem.
Hı hı.
Ama şunu hep ben şunu savundum. Dedim ki ya bir kadın 300-500 lira nafaka beklemek yerine sizler gibi kendi başarı hikayesini yazsın.
Hı hı.
Yani bu konuda yani bir başkasının hikayesinde başrol oynayamazsın.
Hı hı.
Bu yasa çıkarsa belli bir süre sonra eğer diyelim kadın kendi başarı hikayesini yazacak duruma gelmezse bir fon kurulmalı ve çünkü ikisi birbirinin ayrılmaz parçası olmalı. Yani o şey, diyelim ki tabii.
Ha, belki devlet tarafından bu fon karşılanabilir elbette.
Yani o bir fon destekleyen bir takım gelir unsurları oluşur ve bu da yani diyelim ki hani süre bitti ama kadın halen de başarı hikayesini yazamadı. İlla da yazması gerekmiyor. O fondan ne kadar nafaka alacaksa oradan devam etsin ben.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ben normal bir insanın nafakayı eşinden alması yerine hani bir şekilde o sistemle devletten direkt alması gerektiğini.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o ilişki bile yani icraya koy işte yıpratıyor.
Hı hı. Yıpratıcı bir ilişki.
Her yıl işte nafaka artırım da iki tarafı da çok yıpratıyor ve çok sorunlar yaşıyor.
Çok sorunlar da yaşanıyor hocam. O kavgalarla, o kaosun içinde kadın cinayetlerine varan sıkıntılar yaşanıyor.
Çok ciddi. Evet, evet işte evet tabii. Tabii. Bunu halledilmesi lazım.
Halledilmesi lazım.
Şimdi Orhan diye bir arkadaşım var. 5 yıldan beri cezaevine giriyor, çıkıyor, ödeyemiyor, tekrar girip çıkıyor.
Hı hı.
Yani şimdi bu şey defalarca ceza.
Evet. Bu bir sıkıntı elbette.
Bu büyük bir sıkıntı.
Ödeme güçlüğü var.
Yani para için tabii yani bu büyük bir sıkıntı.
Ödeyemeyecekse belli ki ona başka bir çözüm bulmak gerekiyor.
Şimdi